Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. üç dört beş yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Özel üçgenler, kazanım odaklı soruların altıncı bölümü diyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Yandaki sesler için özür dilerim. Komşularımız medeni yaşamayı bilen insanlar değil. İnşallah dersimizi etkilemez. İkizkenar üçgen bir. Şimdi ikizkenar üçgende senin aklına gelebilecek ilk kural yaki ya da başka bir adıyla daki diye kodlanıyor. Genellikle böyle duymuşsundur. Ya yükseklik ve diklik aynı alınıyor. Onun için ya böyle ya böyle ikisinden birini görürsün. Ne demektir? Bir, iki, bir üçgende demiyorum ki ikizkenar üçgende. Bir üçgende şu dört tane durumdan ikisi varsa diğer ikisi mecbur var. Kesinlikle vardır diyelim. Mecbur demiyorum. Nedir bunlar? Bak diklik, şöyle güzel yazayım. Diklik, açı ortay, şöyle yazalım bırakalım. Kenar ortay ve ikizkenarlık. Ne demektir? Mesela bak alternatifleri vermiş sana. Sen şurada göreceksin bir üçgen. Şuradan bir şey indirilmiş. Diklik var ve açıortay var. O zaman diyeceksin ki diğer ikisi kenar, kenar ortay ve ikizkenar. Yani sen biliyorsun ki indirilen yükseklik hem e, yükseklik hem açıortaysa aynı zamanda kenar ortaydır. Aynı zamanda bu üçgen ikizkenar üçgendir. Bunları sen tamamlıyorsun. Böyle değil de şöyle verse. Kenar, ikizkenarı bilmiyorsun. Açıortayı bilmiyorsun. Diklik var, kenar ortay var. O zaman diyeceksin ki açıortay ve ikizlik vardır. Ya da diğer bir mantıkla açıortay hem de kenar ortay. O zaman bu diktir ve ikizkenar üçgendir diye değişik varyasyonlarını görebiliriz. Hemen başlayalım örnek çözümüne. Şimdi bir defa bak şu üçgene dikkat et. İçine taradığım üçgene dikkat et. Bu üçgende şu indirilen uzunluk yükseklik değil mi? doksan var. Yükseklik hem de açıortay. Daki ya da yaki neyse diklik var ve açıortay var. O zaman kenar ortay ve ikizkenar var. Bu ikizkenar üçgen ve kenar ortay bunları iki eşit parçaya böler. dokuz, on iki, on beş üçgeninden bu on beştir. İkizkenar çıktığı için bu da on beştir. sekiz, on beş, on yedi özel üçgeninden x on yedi bulmuş oldum. Ama bu örneği bitirdik. Yukarıdakine gelelim arkadaşlar. Yakınlaştırabiliriz. Aynı mantık arkadaşlar. İkizkenar var mı arkadaşlar? İkizkenarı üçgende gördüğüm yüksekliği direkt indireceksin ikizkenarların arasından. İndirdim yüksekliği. Bak şimdi. İkizkenar önünde yükseklik bak. Daki ikizkenarlık var. Dikliği sen indirdin mi? Açı ortay ve kenar ortay mutlaka olacak. Kenar ortay ise ikiye böler. sekiz, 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 on beş, on yedi üçgeninden on yedi. Bunun alanı. Bir üçgenin alanı bir kenarı ve o kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısı. sekiz, on beş, on yedi pardon. sekiz, on yedi, on yedi üçgeni olmaz. O zaman on altı çarpı on beş bölü iki. on altı ikiye bölü sekiz. sekiz ile de on beşi çarptım mı yüz yirmi alan değeri bulunur.
Bir örnek daha çözelim. Evet, aşağı gelelim. Bak şimdi sen göreceksin. Şurada bir uzunluk var. Bu uzunluk hem diklik hem de kenar ortaydır. Değil mi? O zaman bir üçgenin içindeki tamam. O zaman ne diyeceğim? İkizkenar üçgen. Tekrar et. Daki diklik çıktı, kenar ortay. O zaman açı ortay olacak. Ve ikizkenar olacak. Bu kenar neyse bu da kenar çıktı. Aha bu da ona eşit çıktı. İkizkenarsa bura otuz iki, otuz iki olacak. İki iç açı bir dış açı eşittir. otuz ikinin otuz ikinin toplamı altmış dört. Bunlar eş açılardır ikizkenar olduğu için. X de buna bağlı olarak altmış dört bulunuyor arkadaşlar. Örneğimizi çözdük. Şimdi sorulara geçelim. Birinci sorumuz aynı mantık arkadaşlar. Değişen bir şey yok. İndirilen bir yükseklik var. Daha doğrusu bir kenar ortay var. Daki'den e, kenar ortayı biliyorum. Bir de kenarlardan biri ikizkenarlık. O zaman bu indirilen dikliktir. Ve aynı zamanda açı ortaydır. İki eş açıdır. Bu da on yedi ise bu da on yedi. doksan, on yedi ise buraya ne kalıyor arkadaşlar? yetmiş üç kalıyor yüz seksene tamamlaması açısından. Bir Ceyhan. Böyle ikiye alalım. Aynı mantık. İndirilen bir yükseklik var. Diklik. Birkaç defa pratik yapana kadar aklına kalsın. Daki diklik var, kenar ortay var. O zaman bu açıortay ve ikizkenardır ama tabii üçgeni tamamlarsan. İkizkenar bu buna eşittir. Ve açıortaydır. Bu da buna eşittir. Geliyorum şimdi tamamlamaya. doksan, elli, bura kırk. Açıortay olduğu için burada kırk. Öyle değil mi? Evet. elli dokuz da ikizkenar bakın bu buna eşit. elli dokuz da bu da elli dokuzdur. elli dokuz şuranın tamamıdır. Yani elli dokuz ile kırkın toplamından ne çıkar arkadaşlar? doksan dokuz çıkıyor. iki Edirne. üçe alalım. İki tane üçgen var. Bu üçgen ve bu üçgen ayrı ayrı inceleyeceğim. Diklik var. Açıortay var. O zaman Daki'nin D'si ve A'sı var. K'si yok. Yani kenar ortay ve ikizkenardır. Burada da aynısı geçerli bak. Diklik var, açıortay var. Kenar ortay. Şöyle bir gösterelim. Ve açıortay e, ikizkenarlık özelliği vardır. Yani kenar ortay olduğu için tamamen ikiye böler. A, A olur. Bu da B, B. B F yirmi dörtmüş. B F buranın tamamıdır. Yani iki A artı iki B eşittir yirmi dört ise A artı B on iki. Benden ne istiyor? D G'yi. D G burası bir A ve bir V'nin toplamıdır. Onu da zaten şimdi bulmuştum on iki olarak. üç Denizli. Tamam. üçü de bitirdik. Hemen gelelim dörde baba. Yakınlaşabiliriz. İkiz kenarı gördüm her zaman diyorum. Dik indir aşağı.
Girdim mi? Yükseklik var, ikizkenarlık varsa kenar ortay ve açıortay da vardır. Zaten doksan, kırk beş buranın tamamı da kırk beş çıkar. E ben hemen o bilgilerimi kullanıyorum. doksanın karşısı on beş kök iki ise kırk beşlerin karşısı nedir arkadaşlar? Şu aşağıdan çizmek daha mantıklı olacak. on beştir. Burada on beştir. E sekiz, on beş, on yedi üçgeninde burada. Burada sekizdir. Tamamı on beş ise sekizi burada. yedisi de x'e kalıyor zaten. dört Adana. Beşinci sorumuz. Çıkmış bir soru. A M S Ü iki bin yirmi sorusu. Bana diyor ki kenar uzunlukları on bir, on bir ve on sekiz olan bir ikizkenar üçgen alanları birbirine eşit üç üçgene ayrıldıktan sonra bu üçgenler şekil birdeki gibi farklı renklere boyanmıştır. Sonra bu üçgenlerden biri kesilip şekil ikideki gibi birleştirilerek bir dörtgen elde ediliyor. Güzel. Buna göre elde edilen dikdörtgenin çevresi. Arkadaşlar bir defa şunu düşüneceksin. Şu üçgen, şu üçgen, şu üçgen. Şu yüksekliği tepeden çizdiğim zaman bu, bu üçgenin de yüksekliği, bu üçgenin de bu üçgenin de. Yükseklikleri aynı. Alanları aynı olması için tabanların da aynı olması lazım ki e, eşit olsun. on sekiz ise üçe bölünür. Kaç kaç olur arkadaşlar burası? Kalemi küçültelim, böyle büyük olmaz. altı, altı, altı. Güzel. Peki bunun dışında ne gibi bilgilerimiz var? Tamam. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın. Şurayı. Ta, ikizkenar ya on bir var. on bir, on bir. İkizkenar yüksekliği indirdim mi tabanı iki eşit parçaya böler. on sekizi dokuz, dokuz. Yani buraya üç, üç kalıyor. Öyle değil mi? Evet. Şurada bir Pisagor yapacağım. on birin karesi yüz yirmi bir eşittir. Yüksekliği h dersek h'ın karesi artı dokuzun karesi seksen bir. H kare eşittir kırk eder. Ee, bir işlem hatası yapmamak için dikkat ediyorum. dokuzun karesi seksen bir. Tamam h. H buradan iki kök on eder. Yani şurası iki kök on. Şu sarı ufak yerde Pisagor yapalım. Ee, x'in karesi eşittir iki kök onun karesi kırk. üçün karesi dokuz. X kare eşittir kırk dokuz ise x eşittir yedi. X dediğim şurası sarı, sarının kenarlarıdır. Yani dik kenarlar yedi çıktı. Tabanı altı çıktı sarının. Mora bakıyorum. Kısa kenarı altı. Ortanca kenarı yedi. Uzun kenarı on bir. Mavinin de on bir yedisi çıktı mı altısı belli. Şimdi bu şeklin çevresini bulmak kolay artık. yedi, yedi daha on dört. yirmi, yirmi altı, altı daha otuz iki bulunuyor arkadaşlar. beş Ceyhan. altı. on birim uzunluğunda iki eş kola sahip pergel şekil birdeki zemin üzerinde belli bir açıklıktayken sağ kolunu şekil ikideki gibi ok yönünde altı birim kapatıldığında zeminle altmış derecelik açı yapıyor. Buna göre ilk durumda pergelin iki kolu ve zemin arasında kalan bölgenin alanı nedir şimdi? Kol değişmez. Sadece konumu değişiyor. Burada da ona ondur değil mi? Evet. İkiz kenarı gördüm mü indiriyorum. Yükseklik kenar ortay açıortay olur. Burası o zaman otuz oluyor. Bu da açıortay otuz. Burası altmış. doksanın karşısı on ise otuzun karşısı beştir. Burada beştir. Burada beş kök üçtür. Şimdi bu ne diyor? İlk durumda bu alanı soruyor kısaca. Pergelin kolları arasında kalan bölgenin alanı.
O zaman bakın pergelin ilk konumu şu değil miydi? Siyahla çizdiğim yer kararmasın. Evet, o zaman ben biliyorum ki tabanı on altı çıktı. beş, beş, altıdan. E, ikizkenarsa ikizkenarda tepeden dikme indirmek benim artık şartım olacak. Tabanı iki eş parça böler sekiz, sekiz, altı, sekiz, on üçgeninden burada altı. Alan nedir? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Sadeleştir sekiz, altı kere sekizden kırk sekiz aradığım cevap oluyor. altı Edirne. yedi yine aynı mantık. İkizkenarlık var mı? Dakiyi tekrarla istersen. İkizkenarlık var. Kenar ortaya var. O zaman diki indir. Bunlar her zaman görmesen de indir. O zaman yükseklik olacak, aynı zamanda açı ortay olacak. on beş, on beş. Güzel. Bir şu bilgini bilmen lazım artık bu soruyu çözebilmen için. Bir üçgen var diyelim elinde. doksan, on beş, yetmiş beş üçgeni. Kural şudur, bil. doksan, on beş, yetmiş beş üçgeninde dikten dik inilirse indirilen yüksekliğin uzunluğu indiği kenarın uzunluğunun dörtte biridir. dörde bölersen x üç çıkıyor. Bu kuraldan bunu da bilebilmen gerekiyor arkadaşlar. yedi Bursa. sekize gelelim. Bunu açılar soru konusunda da çözebilecek bir soru aslında. Biz bunu de, defaatle söyledik. Çünkü neden? Ee, bilgi yerine kullanılıyor. A Y T iki bin yirmi üçte kullanılmış, e, sorulmuş bir soru. Hep söylüyorduk. Bir dörtgen. Özel dörtgen olması gerekmiyor. Dört kenarı var mı? İç açılar toplam üç yüz altmışları hiç bu bilgileri kullanmadan gelebilirsin. Bana diyor ki Işıl, mavi, pembe ve sarı renkli üç eş ikizkenar üçgeni dikdörtgen biçimindeki bir kağıt üzerine yapıştırmak istiyor. Önce mavi üçgeni kağıdın alt kenarıyla kırk sekiz derece açı yapacak biçimde şekil birdeki şekildeki gibi yapıştırıyor. Güzel. Sonra pembe üçgenin bir kenarının bir kısmı mavi üçgenin bir kenarının bir kısmına çakışacak. Sarı üçgenin bir kenarının bir kısmı ise pembe üçgenin bir kenarının bir kısmı ile çakışacak biçimde üçgenlere yapıştırıyor. Şekilde görülüyor zaten. Son durumda sarı üçgenin dikkat eşit uzunluktaki kenarlardan biri, şu üst tarafı kastediyor, Kağıda, kağıdın üst kenarına paralel olduğuna göre buraya paralelmiş, doğal olarak alta da paraleldir. Değil mi? Evet. Buna göre sarı üçgenin eş olan kenarların açılarından biri. Şunlar noktalardan birini soruyor. Şimdi şuraları kaldıralım arkadaşlar. Şöyle işlem için alan lazım olacak ve yaklaşalım artık. Ona gerek yok. Şunları uzatmak istiyorum. Bakayım buradan bir şey çıkaracak mıyım? Artık açılarla uğraşayım. Ekstra formülasyon bilmenin işi yok. Başta ne demiştim? üç yüz altmış derece açılar toplamı bir dörtgenin. Ben şuraya A dersem, buraya A dersem, bir defa kağıdın bu köşesi doksandır. Bir yöndeş açıdan burada doksandır. Dikkat et. A, A. Şu açı neye dönüşüyor arkadaşlar?
yüz seksen eksi iki A değil mi? İki iç açı bir dış açıdır. Şu üçgende uyguluyorum. doksan ile yüz seksen eksi iki A'nın toplamı şurayı verir. Bu nedir? iki yüz yirmi değil. iki yüz yetmiş eksi iki A. Açılardan da çözülür. O zaman aynı mantıkla düşünüyorum bak. A, A. Burası yine ne olacak? yüz seksen eksi iki A. Yine iki, iki iç açının toplamı bir dış açıyı verir. yüz seksen eksi iki A yani iki yüz yetmiş iki eksi iki A'yı topladığımı burayı verecek. Dikkat et ne eder? dört yüz otuz eksi dört A. Sakin. Şimdi A, bunlar da A, aynı açı çünkü. Şurası ne oluyor? A, A kırk sekiz daha topla. Buraya ne kalıyor o zaman? yüz otuz iki eksi A. Çünkü şu üçünü topladım yüz sekseni verecek bir doğru açı. Şimdi bu dörtgenime dikkat et. İçini boyayayım senin için. İlk dört tane iç açısını bulacağım ve üç yüz altmış olacak toplamları. Şimdi şu açıyı buldum. Yazıyorum. yüz otuz iki eksi A. Şu açıyı yazıyorum. doksan. Şu açıyı yazıyorum. dört yüz otuz eksi dört A. Son açımı da yazıyorum. E şurası da nedir? Bura olduğuna göre burada yüz seksen eksi A. E toplamı ne olmak zorunda? üç yüz altmış olmak zorunda. Bu işlemleri toplayacağız şimdi. yüz seksen, dört yüz otuz daha altı yüz on mu ediyor? Evet, altı yüz on, altı yüz kırk iki, yedi yüz kırk iki oldu bunların toplamı. doksan daha ekleyeceğiz. Bak nasıl eklemeden yapıyoruz. Şu nokta. Kaç ediyor? sekiz yüz otuz iki. Tamam, hepsini topladık. Eksi A, eksi beş A, eksi altı A oldu. Eşittir üç yüz altmış. Bunu buraya, bunu buraya atarsak altı A eşittir. Yani sekiz yüz otuz ikiden üç yüz altmışı çıkaracağız. iki, on üçten altı çıktı mı yedi, bir kaldı. yediden üç çıktı mı dört yüz yetmiş iki oluyor arkadaşlar. Ee, bir işlem hatası yapmadık umarım arkadaşlar. Tamam. doksan, iki yüz yetmiş eksi iki A. Tamam, yüz seksen eksi iki A, yüz seksen. dört yüz elli oluyor arkadaşlar. İşlem hatası şurada yapmışız. dört yüz elli. Burada dört yüz elli olduğuna göre sekiz yüz otuz iki çıkmayacak da sekiz yüz elli iki çıkacak. Şu toplamı da düzgün yapalım. Ee, tamam. dört yüz doksan iki oluyor. İşlemleri düzgün yaptığımızda. Tamam. İki tarafı altıya böldüğümde de A ne çıkıyor? seksen iki. Neyi soruyor? Eş açılardan biri. O da A'ydı zaten. seksen iki çıkıyor. Edirne. Bakalım bu sayfada daha var mı? Olmaz mı? dokuz da var. Bir kritik daha yanaşmamızda fayda var. Yine aynı mantık arkadaşlar. Açı ortayı gördün mü? Aynı zamanda diklik mi? Daki'nin A'sı ve D'si varsa K'sı yani kenar ortayı ve ikiz kenarlığı vardır. Şurada şuraya eşittir diyebiliyoruz. Güzel. E şurada da Öklid'i görüyorsun. Bak şu üçgende Öklid var. Dikten dikilinmiş. İndirilen yüksekliğin karesi. Ayırdığı parçaların çarpımına bir çarpı şuraya da M dersem M'ye eşittir. Bura on altı. Bak tamamı ne çıktı? on yedi. E sekiz, on beş, on yediden bura sekiz, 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 on beş, on yediden burada bulundu. B C'de sekiz, sekiz ne çıkar? on altı çıkıyor. dokuz Ceyhan.
onuncu soru, dikkat et. Zaten dikliği gördün mü? Şöyle düşünelim. Hangisi? Renkleri belli edelim, görünür olsun. E D eşitmiş. Neye? B D'ye ve B C'ye. Sana bir şey hatırlattım arkadaşım. Çözüm olur mu acaba? Çözüm yolu düşünüyorum. Üçünün birbirine eşitliği muhteşem üçlüyü düşündürür değil mi? Muhteşem üçlüyü düşündürür. Güzel. Bakalım ne gibi bir yorum yapabileceğiz. Ee, nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Tüh, buradan bir şey çıkmadı. Şöyle çıkar mı acaba? Kural yanlış demiyorum. Doğru, muhteşem üçlü çıkar da işime yaramadı. Bak dikkat ediyorum. Bu üçgende indirilen yüksekliğe bakıyorum. E şu da şuna eşitmiş. İkizkenar. O zaman iki eşit parça ayırır. Bura on bir ise buranın tamamı da on bir çıkmayacak mı? Evet. Buranın çıkması on bir çıkması için buranın iki olması lazım. E aynı mantık. Diklik inmiş. İki eşit parça bölünmüş. Yine ikizkenar üçgen. Bura on üç ise A B istenilen uzunlukta on üç çıkacak arkadaşlar. on Bursa. on bir bakalım ne yorum yapacağız. Verilenlere göre x. Evet. Ne diyelim şimdi? otuz. Buralar niye ikizkenar olduğu için yetmiş beş yetmiş beş olmayacak mı? Evet. Buraya ne kalıyor? iki iç bir dıştan otuz kalıyor. Şimdi ne istiyor benden? B E istiyor. Şu uzunluğu istiyor. Ben o zaman şöyle bir şey yapabilir miyim acaba? Öyle düşünüyorum. Şöyle yukarı alayım. Böyle geniş çizeyim, içinde çalışayım. Diğer hiçbir yerle bağlantısı olmasın arkadaşlar. Şöyle düşünüyorum. Şöyle kalsın. Tamam, güzel. Şurası ne? kırk beş. Burası ne? otuz. Burası yetmiş beş. otuz, yetmiş beş. Bir defa şunu bileceksin. doksan, kırk beş. Buranın tamamı kırk beş. Bu dik kenarlar üç kök iki ise burası altı çıkıyor. Bunu bulacağım. Benim yorumum o olacak. Şimdi diki indirirsem direkt. Şöyle yapalım. Evet. İkizkenar, e, tamam güzel. A, e, ikizkenarlık belli. Bak bura otuz ise bura otuz, bura altı ise burada altı olacak, öyle değil mi? Tabanı iki eş parça ayırır. Bura buraya eşittir. doksan, altmış, doksan, otuz, bura altmış, buraya on beş kalıyor. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç, altmışın karşısı üç kök üç. E, iki eş parçaya bölerdi. Burada üç kök üç. Bana sorduğu B E yani bu uzunluk, yani bu uzunluk, o da altı kök üç olarak bulunuyor. on bir Bursa. Aynı mantık. İkiz kenarı var, diklik var. O zaman açı ortayda var, kenar ortayda var. Dikkat edersen doksandan çıkıp kenar ortay olan muhteşem üçlüdür. Bu da ona eşittir. beş, beş diye çıktı mı? Çıktı baba. beş, on iki, on üç üçgeninden bura ne çıktı? on iki çıktı. E bana sorduğu zaten A D'ydi. A D de on ikidir. on iki Denizli.
on üçüncü sorumuz katlayıp yapıştırıyor diye. Şimdi kesip yapıştırıyor pardon. A B C ikizkenar üçgeni biçimindeki bir kağıt D simetri ekseni boyunca kesilip iki parçaya ayrılıyor. Parçalar A üssü D ve C doğrusal olacak biçimde şekildeki gibi konumlandığında A A üssü B üssü açısı yirmi beş derece oluyor. Güzel. Buna göre A A üssü açısı nedir? A üssü A C açısı nedir? Şimdi ikizkenar mı? Ta, simetri eksenini ikiye böldüğü zaman açı ortay olur. Burada diklik, burada kenar ortay olur. Güzel baba. Şu hipotenüslerini farklı bir renkle gösterelim. Hipotenüsler iki, iki kenar, iki tane ikizkenar üçgende de dik üçgende de hipotenüsler. Bunun hipotenüsü bu. Bunun hipotenüsü de bu. Bunların dik kenarlarından şöyle yapalım. Bak şu dik, iki tane bundan oluşuyor ya. Ne demektir? İki tane dik kenarından büyük olanı. Bunun dik kenarlarından büyük olanı bu. Bunun dik kenarlarından büyük olanı bu. Aha! Zaten buralar dik olduğu için burada doksandır. Burada doksandır. Öyle değil mi? Evet. İkizkenar çıktı bak. Yeşil, yeşil var. doksan, kırk beş, kırk beş demek ki. doksan, kırk beş tamamı kırk beş olduğuna göre buraya yirmi kalıyor. Ee, yani iki tane ikizkenar üçgen, iki tane eş üçgen var ya. doksan, yirmi, yetmiş üçgenidir. Dar açısı yirmi, geniş açısı yetmiş arkadaşlar. A üssü A C açısı. Yani buranın tamamını soruyor. O da kırk beş artı yirmiden altmış beş çıkar. Cevabımız ne o zaman? Ceyhan. on dört. Evet. Bakalım şimdi. İki tane ikizkenar gözüme çekildi. İlk ikizkenar içeride. Şu diki indirdim mi tabanı iki eş parça bölmez mi? Yani tabanı ilk önce şöyle yazmak daha mantıklı galiba arkadaşlar. yirmi dört, altı daha şuranın tamamı otuz. Onu yazalım ilk önce. Güzel. Ama burayı iki eş parçaya böldü indirilen yükseklik. yirmi dördü on iki, on iki diye böldü. Bura beştir. beş, on iki, on üç üçgeninden. Büyük üçgen de bir ikizkenar üçgendir. Onu da farklı bir e, renkte dik indirirsem tabana. Şöyle yapalım. İndirdim. Taban otuzdu değil mi? Şunu kapatıyorum. on beş on beşe böler. Yani buranın tamamı on beş olacak. altı ise buraya dokuz kalıyor. Ee, burada, burada on beş olacak. on iki ise üç kalıyor. Tamam. Güzel. Şimdi ne yapalım? Sek-, zaten şuraya dikkat et. on beş, sekiz, on beş, on yedi üçgeninde yüksekliğinde sekiz olduğu görülüyor. sekiz, on beş, on yedi. Yani şu kısmında sekiz olduğu görülüyor. Bu da sekiz. Şu iç kısmı dışarı alıp kafanın karışmasını hemen engelliyorum. Hemen, hemen. Bunları yere dik konumda ben düzgün çizemesem de bunun uzunluğu sekiz, bunun beş, bunun üç. Sorduğu da x. E. Paralel çek. Dik indir. Bura beş ise burada beş, tamamı sekiz ise burada üçtür. Bura üç ise bura üç. Aha doksan, kırk beş, kırk beşten x de üç kök iki olarak görülüyor arkadaşlar. on dört Denizli. Daha sorumuz var mı? Allah'ım yok. Diğer teste geçiyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.